Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size makarna mantı yapacağım. iki yüz gram kıymam var. iki tane büyük boy soğanım var. Sıkmadım. Süzgeçten süzdüm. Çay süzgecinden. Bir tatlı kaşığı toz biberim var. iki tatlı kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı tarçınım var. Kimyonum var. Pardon. Bunları güzelce yoğuruyoruz. En az beş dakika yoğuralım. Çok güzel oluyor. İşten gelince hemen beş on dakikada pişirebiliyorsunuz. Arkadaşlar dört dakika yoğurdum. Bir tatlı kaşığı da tuz katıyorum. Bir dakikada bunlarla yoğuracağım. Tuzu önceden katmadım ki sulanmasın tuz soğan içinde diye. Şu şekil toplanacak. Şimdi doldurmaya geçiyorum. Tam makarnalarımı alıyorum. Küçük küçük parçalar yapıyorum. Şu şekil dolduruyorum. Pratik oluyor. Hemen buzdolabından alıp dondurucuya da atabiliyorsunuz. Çocuklar çok seviyor. Oyalıyor ama insanı otururken zevkli oluyor. Çay kahve içerken doldurabiliyorsunuz. Şu şekilde ağzını şöyle kapatıyoruz.
Baharatlarını kendi isteğinize göre hangi baharatı seviyorsanız koyabilirsiniz. Ben bunları dolduruyorum. Videom uzun olmasın. Görüşelim sonra. Bitirdim. Bir paketten bu kadar makarna arttı. iki yüz gram kıyma gitti. Şimdi pişirmede görüşelim. Kaynadı arkadaşlar suyum. iki litre su koydum. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Şimdi makarnalarımı vereceğim. Kısık ateşte pişiriyoruz. Önce yüksek ateşte kaynatalım. Kaynadıktan sonra kısacağız. Şimdi sosuna geçiyoruz. Altını yakalım. iki yemek kaşığı salça koydum. elli gram margarin koydum. Yarım çay kaşığı sıvı yağ koyuyorum. bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber sosunu hazırlıyorum. iki üç dakika kavurduk salçayı. Şimdi burada mantının suyunda sosun üzerine üç kepçe koyuyoruz. Bu burada güzelce kaynayacak. Bu arada mantımız da pişiyor. iki diş sarımsak rendeledim. bir tatlı kaşığı tuz. Bir kase yoğurt. Yoğurtlu sosunu yapıyoruz. Bunu güzelce çırpacağız. Bunu da hazırladık. Burada beklesin. Makarnamız pişiyor. Sosumuz oldu arkadaşlar. iki üç dakika kaynatıyoruz sosumuzu. Suyu çekinceye kadar şu şekil kalacak. Kapatıyorum. Mantım da tam on dakika pişti. on iki dakikaya tamamlayacağım. Bunu da kapatıyorum. Bunları masaya alıyorum şimdi. Sunum yapacağım. Servisi hazırlıyorum. Biz sıcak sıcak seviyoruz. Buradan yoğurt koyuyorum isteğe göre. iki kaşık. Küçük kepçe alayım anne. Buradan da isteğe göre sosunu veriyorum. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.